Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit Ali Karaca. Bu videoda bozuk bilgisayar, eski bilgisayar bataryalarından on sekiz altı yüz elli pil elde etme ile ilgili bir video çekiyorum şu anda. Şimdi ben bu pilleri sık sık kullanıyorum. Böyle tahtanın üzerine yirmilik matkap ucuyla böyle deldim. Yaprak matkap ucuyla. Buralara diziyorum böyle. Gayet güzel oldu. Şimdi pil stoğum azalmıştı. Bir tane pili ben parçaladım. Bazıları da bunları geri dönüşüme göndereceğiz. Çöpe atmıyoruz. Böyle yaptım. üç boyutlu yazıcım olmadığından dolayı bu şekilde bir çözüm buldum. Böyle piller gayet sağlıklı bir şekilde depolanıyor birbirine değmeden. Eğer imkanınız falan varsa üç boyutlu yazıcıdan basabilirsiniz tahta yerine bunları. Yoksa benim gibi on sekiz santimetre bura zaten. on sekizlik matkap ucuyla bu şekilde tahtalar üzerine delikler açıp pil standı yapabilirsiniz. Bu pillerin bazıları boş çıkıyor. Yani kullanılmaz halde çıkıyor. Bazılarında böyle drone şarj aletleriyle şokladığımızda çalışabiliyor. Tabii bu, bu pillerin körlükler aracılığı ile kapasitesi ölçülebiliyor. Mesela ben bunları şarj ettim. Bir tanesini parçaladım daha önce. Mesela yedi yüz seksen beş akım çekmiş içine. Pardon. beş yüz altmış sekiz çekmiş bir de. Yani bu şarj saat aralıksız şarj edebiliyor. Ondan sonra pil dolsa da dolmasa da şarjı kesip pil dol diye çalıyor. Bundan dolayı iki partide şarj et. Bu şekilde mesela bu bin iki yüz bin üç yüz mAh civarı bir kapasite almış içine yani. bir buçuk bir nokta iki volttu. Birazdan göstereceğim zaten içlerini açtıktan sonra. Bu bataryaları bilgisayarcıdan aldım. Böyle hurdacılardan, bit pazarından falan alabilirsiniz uygun fiyata. Normalde bu pili sıfırını beş T L'den başlıyor. Ucu açık yani mesela Sony'nin var, onlar otuz T L'ye falan çıkıyor. Ama bayağı kaliteli piller. Şimdi bu pillerde bazılarında mesela bunda üç tane seri, yani ikisi paralel üç S iki P bir pil grubu var. Bu lipo pillerle alakalı daha ayrıntılı, daha fazla bilgi içeren bir video çekeceğim ilerleyen zamanlarda. İki pil paralel, yani bu iki pil, pil paralel şu şekilde. İkisi paralel ve bundan üç tane var şunda. Bunlarda da aynı galiba. İçini açıp bakalım. Evet, şimdi bu pilleri zaten kullanmayacağım dolayı bu kapları kırarak açacağım. Söküm işlemini tamamladım. Şimdi bunları ayıracağız. Şuradaki devre hakkında daha fazla bilgi açıklama kısmında vereceğim. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Bazı videolarda uzun olmaması için açıklama kısmına oldukça fazla bilgi sığdırıp yazıyorum. Şimdi bu piller Bakın bu üç S iki P. Yani ne oluyor? bir, iki, üç. üç tane seri ve her hücrede bir tane paralel var bu şekilde. Mesela bunu da bunu ilk videolarımın birinde linki var, yukarıya bırakmışımdır. Beraber yapmıştık. Bu da üç S bir P bir mesela. Bunlar üç tane var ama tek sırası yok. Bundan dolayı bunu da burada pillerden yapmıştık. Şu an stoğum azaldığından dolayı öyle bir alım gerçekleştirdim. Bunlar akım korumalı batarya yapılabilir. Mesela biz onlarda akım korumalı kullanmıyoruz. Çünkü çok yüksek amperler çekiyoruz. Mesela yirmi beş C bunların deşarj oranı mesela bunlar bunların büyük ihtimalle deşarj oranı sekiz dokuz C falandır. Drone pillerininki çok acayip yüksek voltajlara çıkabiliyor. yüz C, yüz elli C, hatta daha yükseklere de çıkıyor. Tabi o zaman da fiyatı artıyor. Mesela bakın bu pilin şuradan puntosu kopmuş. Bu pil büyük ihtimalle bilgisayarda pilinizi değiştirin diye uyarı vermiştir. Birinin kapasitesi düştüğünden dolayı hepsini etkiliyor ve pil değiştirmişlerdir. Yani böyle çok çıkıyor. Ama gerçekten şu son pilinki bayağı uğraştırdı. Ben kapasitesi yüksektir diye onu almıştım. Bayağı büyük olduğundan dolayı. Bu şekilde açıyoruz böyle. Bunların kutuplarını ayırıyorum. Tek tek şu pil haline getirip geliyor. Şimdi temizliklerini yaptım. Güzelce ayırdım. Şimdi hangisi kaç voltta onu ölçelim. Yani iki, bir buçuktan aşağı falan olursa, hiç voltaj göstermezse o pile geri dönüşme veya bir şoklayacağız. Ondan sonra eğer düzen tutmazsa geri dönüşüme göndereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar çok iyi. Şura. Burada üç buçuk civarı. Bunlar da iyi. Şimdi bazı arkadaşlar drone pillerini göstereyim. Şu benim drone pilim. Bu da diğer drone pilim. Bunda biraz kaza yaptım. Oldu. İkisinde de kaza yaptım da. Bunun dış yüzeyi soyuldu falan. Ondan dolayı takviye koli bandıyla sardım. Şimdi bu yüz C, yüz yirmi C pardon, bin beş yüz mAh pil dört S bir P şeklinde. Ben bu da üç S bir P iki bin iki yüz mAh yirmi beş C. Bu iki, iki pilde ben üç virgül yedi volta indiğinde iniyorum drone'da. üç nokta yedi volta. Yani pillerimin sağlığı durumu iyi. Yani koruma voltajını da saklıyorum. Saklama voltajını da iniyorum. Daha altına düşebilirsiniz. Ama pilin ömründen yer. Bunlar üç virgül yedi volt. üç buçuk voltta. Bunlar da üç virgül yedi. Bunlar da iki buçuk volt. Demek bunlar büyük ihtimalle yani şarj edince düzelecek. Bunların durumu bunların çok iyi. Mesela bunlar çok iyi. Bunlarınki de iyi durumda. Bunlar tahminimce bin beş yüz mAh civarı kapasitelere sahip. Yaklaşık sekiz C civarında deşarj oranları var. Çünkü bu piller çok kuvvetli. Deşarj oranları yüksek değil. Bu devreleri böyle akıllı şarj aletleriyle şarj etmeniz gerekiyor. Hatta şu an bir tanesini şarja takayım.
Siz de görün. Eğer isterseniz bu şarj aletiyle ilgili daha ayrıntılı bir video çekerim. Bu kabloyu daha önceki videolarımızda birinde yapmıştım. O kablodan bir tarafı muz konnektör, bir tarafı böyle on sekiz altı yüz elliler için bunların ayrı bir modülü var.
Timsah ağız.
Şarj ve deşarj modülü. Ondan da yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. O video geldiğinde kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arka taraf kırmızı, eksi taraf siyah. Evet, şimdi şu kırmızı pillerden bu iki buçuk volt civarıydı. Bundan bir tane şarj deniyorum. Biraz takması çıkartması zor. Ondan dolayı sıkıntı. Dediğim gibi bin beş yüz mah civarı. Burada bir S lipo şarj. Normal iki S'ten yüksek pillerimizde bakın burada balans ucu var. B M S devresi olmadan şarj etmeye yarıyor, yarıyor balans ucu. Bizim dronlarımızda kullandığımız pillerin genelinde B M S devresi yok. Daha fazla akım çekebilmek için anlık akımlar çok fazla olduğu için drone videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. iki buçuk amperle şarj edeceğim çabuk şarj olsun diye. Yani normalde bir S hücre şarjıyla şarj etmeniz tavsiye edilir. Yani bir amper, iki amper veya bir buçuk amper ile şarj etmeniz tavsiye edilir. Bu akıllı şarj aleti olduğundan dolayı şarj olacaktır. Çok düşük voltaj olunca şoklama işlemi var. Metal ipliği alıp oradan üç volta çıkanca şarj ediyorsunuz. Öyle oluyor. Şimdi bu pilde gösteremem çünkü voltajı yüksek olduğundan dolayı pile zarar verebilir. iki buçuk volt üstünde şarj voltajı olunca şarj oluyor gördüğünüz gibi. Burada ters takmayın. Şarj aletine veya pile zarar verebilirsiniz. Eğer bir şarj aleti almak istiyorsanız, yani bu şarj aleti iyi ama biraz daha iyileri var. Onları tercih etmenizi öneririm. Eğer böyle şarj aleti demirbaşlardan hobinin, bu tür işlerin. <clears throat> Şimdi enter'a basıyorum. Evet, şu an şarj olmaya başladı. Bak dört on sekize çıktı hemen. Amperi yüksek olduğundan dolayı. Bak şöyle aşağı doğru iniyor çektiği oran. Burada içine aldığı miliamperi görüyoruz. Burada da geçen süreyi görüyoruz. Dediğim gibi iki saatin ardından otomatik olarak şarj etmeyi kesiyor. Pil dolduğunda da otomatik olarak şarj keser şarj aleti. Bu şekilde oluyor. Yani bu şekilde dediğim gibi yeri yapabilirsiniz. Bunların bir de safe bag var. Bunlarla ilgili ileride dronlarla ilgili videolarda daha ayrıntılı bahsedeceğim ama şöyle kabaca bir geçeyim. Bu safe bag yanmaz çanta drone yarışlarının genelinde isteniyor pillerinizi koymak için. Bu piller çok tehlikeli eğer doğru kullanılmazsa. Zamanında ben Kokpitteyiz bloğunda yazı yazmıştım bununla ilgili. Onun da linkini bulabilirsem aşağı açıklamaya koyabilirim. Oradan da bakabilirsiniz daha ayrıntılı bilgi öğrenmek için. Evet, bunun iki levha arası zaten bilgilendirici fotoğraflar koymuşum videoya. Yani daha açıklama bilgili açıklama da var. Bunun yani iki levha var. Arada bir sıvı var. Şimdi burada da bir tane emniyet valfi var. Yani bu sıfır volt gösterdiğinde şarj falan almıyorsa bu pilleri geri dönüşüme gönderin arkadaşlar. Yani boşuna uğraşmayın. Bu piller patladığında yani patlayıp yanabiliyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Soğuklarda çok fazla kapasitesi düşüyor. Sıcaklarda tehlikeli bu piller. Şişip patlayabilir ve çevrenize zarar verebilir. Şarj aşamasındayken başında bekleyin. Şarj eğer ortamdan çıkıyorsanız, yani müdahale edemeyeceğiniz bir yere gidiyorsanız şarjını falan kesin. Yani çok evi yanan falan oldu. Bu tür durumda şarj ederken dikkatli olun. Bir de yangın tüpünüz olsun kesinlikle. Bu tür işler yaparken bakın benim de var bir tane.
Evet. Bakın mesela şu anda <clears throat> elim çarptı buradaki kısa devre şeyine. Yani kısa devre ettim buradan. Biraz şarj olsun diye. Böyle bir yanında var böyle akıllı şarj aletlerinin. Mesela bakın otuz altı miliamper çekmiş iki dakikada dört nokta iki volt. Mesela stop dedim. Tekrar şarja basıyorum. Çünkü dolmadı bu. Yani böyle güzel yanları da var. Eğer boşuna beklemiyorsunuz. Eğer pilinizde bir herhangi bir arıza olursa kendiliğinden önlemini alıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani umarım lipo piller hakkında biraz bilginiz olmuştur. Yani bu piller güzel piller. Yani her alanda kullanıyoruz. Bilgisayar bataryası, telefonların bataryası. Yani bunlardan bilgi sahibi olmanızı isterim. Yani çünkü hayatımızın her yerinde var neredeyse. Biraz tehlikeli yanlış kullanılırsa, yanlış müdahale edilirse ama ondan yani doğru kullanıldığında hiçbir zararı yok. İç dirençleri var bir de bunların. Bazı şarj aletlerinde, daha kaliteli şarj aletlerinde bunu şarj ederken iç direncini ölçüyor. Yani iç direnci artınca pil çöp oluyor zaten. Çöp atmayın da tabii çöp oldu diye. Geri dönüşüme gönderin. Yoksa çok kısa bir zamanda yiyeceklerle beraber bu pilin içindekileri vücudumuza almış oluyoruz ve bunlar da çok ciddi zararlar ortaya çıkartabiliyor. Daha ileride zaten bu pilleri sık sık kullanmaya çalışıyorum. Çok sevdiğim bir pil türü. İleride de bu pillerle ilgili daha çok videolar gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomun faydalı olduğuna inanıyorsanız daha daha çok öne çıkması için beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bilgilenmesi gerektiğini düşündüğünüz kişilere, kişilere paylaşabilirsiniz videomu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda bilgisayar bataryasının içini söylüyorum ve benim on sekiz altı yüz elli pil ihtiyacım vardı. Bunu karşıladık. Zaten videolarda da sık sık kullanmaya çalışıyorum. Kendin yap içeriklerimde. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına linklerini bırakacağım tekrardan. Videomu beğenseniz beğenmeyi, bana destek olmak için dediğim gibi paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.